Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle yepyeni Elçin Sangu'dan yepyeni resimler paylaşıyorum. Elçin Sangu yepyeni dizisi olan İyi Günde Kötü Günde dizisinde oynuyor ve yepyeni resimleriyle herkesi şaşırtmaya başarıyor. Elçin Sangu'dan muhteşem görüntüleri ben de sizlere sunuyorum ve El-, Elçin Sangu'nu tanıyamayacaksınız çünkü çok değişti ve çok güzel resimler çektirmiş ve kamera çekimlerinden de gördüğünüz gibi muhteşem karelerle yine sizleri karşıladı. İyi Günde Kötü Günde dizisinde başrol oyuncu olan Elçin Sangu muhteşem karakteriyle göz dolduracak ve herkesin sevimlisini, e, çevrilmeyi başaracak. Sizler de İyi Günde Kötü Günde dizisini izlemek istiyorsanız ve yepyeni, e, Elçin Sangu'dan yepyeni haberleri duymak istiyorsanız lütfen benim kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve benim kanalımı izlemeniz yeterli. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yepyeni videolarımda, yepyeni bilgilerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi seyirler.